Evlat sahibi olmak için evlenmek ve biyolojik bağ sence şart mı?
Şart değil.
Değil, değil mi? Bu örnekte de çok açık.
Elbette değil. Tabii ki de. Ayrıca yani bir insanlara aile demek için de illa ya diğer taraftan bakıldığında da yani insanın ailesi de kendi bağından, kan bağından olmayan bambaşka bambaşka topluluklara da insan ailem diyebilir yani.
Değil mi?
Aidiyet bu anlamda çok ilginç bir şey ama burada tabii bakım verenle bakım alan arasındaki ilişkinin kalitesi, niteliği bunlar çok önemli yani.
Tabii. Niteliği, evet.
Çok önemli.
Özellikle niteliği çok önemli.
Evet.
Ben çocuğumla 5 saat günde vakit geçiriyorum diyor. Yani 5 saat kendi seyrettiğim filmin, maçın yanına çocuğu <laughs> çekerek <laughs> ve onun kuru yemişinden otlanarak bakılmıyor yani bu işler.
Evet. <laughs>
Peki biraz önce şey demiştin. Belki 15 yaşında bir erkek çocuk çok iyi olur.
Evet.
Emin misin hala? 2 yaşında bir erkek...
Hayır, değilim, değilim, değilim.
<laughs> Evet, onu bir değerlendirelim istersen.
Hayır, hayır, değil, hayır, hayır. Bu başka bir şey yani. Bu bambaşka bir şey.
Çok daha birlikte yani senin yanında büyümesi, işte belirgin prensipleri, evrensel değerleri ilk senden alması muhtemelen daha kolay.
Evet. Evet.
Bu 15 yaşında bir insanın bir şeyi öğrenemeyeceği anlamına gelmiyor elbette.
Ama gelmiyor tabii ki.
Ama yani orada bir miktar oluşmuş bir personanın belki arızalarıyla, eksikleriyle, fazlalarıyla neyse meşgul olmak yerine, ki o da bence ulvi bir şey. Ama 2 yaşında bir evladı yetiştirmek, şekillendirmek, şekillenmesine aslında yardımcı olmak.
Evet.
Orada bir hükümranlıktan, bir egemenlikten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani neyle ilgilenecek, neye ilgi duyacak, senden ne kadar iz taşıyacak, taşıyacak mı, değil mi?
Evet. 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 Yani baba olmak deyince aklıma hemen bu kan bağı meselesi. Yani birinin babası olmak, yani orada tescilli başka bir şey, başka bir alan ama birine babalık yapmak bu daha başka bir şey. Yani orada bir kan bağı ilişkisi çok aramak
Sence hangisi daha zahmetli?
bence babalık yapmak zahmetlidir yani.
Baba olmak daha kolay bir şey.
Çünkü yani babası olup da yani görüyoruz yani reddeden insanlar, öyle değil mi? Bunlarla da dolu dünya yani.
Yani Fırat, ne kadarımız bilmiyorum ama dünyada yaşayan insanların, bizim toplumumuzdaki insanların bilhassa çoğunun babasıyla ilgili bir travması, sıkıntısı vardır.
Mutlaka
Baba olmak kolaydır, babalık o kadar kolay değildir diyelim mi?
diyelim.